Uzun zaman önce yaşlı bir değirmenci yaşardı. Bu değirmencinin üç oğlu vardı. Değirmenci öldüğünde mirasını üç oğlu arasında paylaştırdı. En büyük oğula değirmeni, ikinci oğula eşeği bıraktı. En küçük oğula ise sadece bir kedi kaldı. Genç adam çok üzüldü ve dedi ki, ağabeylerimin değirmeni ve eşeği var. Onlar geçimlerini sağlayabilirler. Ama ben bu kediyle ne yapacağım? Sadece onu yiyebilirim. Sonra açlıktan öleceğim. Kedi bu sözleri duyunca konuştu. Efendim, üzülmeyin. Bana bir çift çizme ve bir torba verin. Göreceksiniz ki ben sizin düşündüğünüzden çok daha faydalıyım. Genç adam şaşırdı ama kedisine güvenerek ona güzel çizmeler ve büyük bir torba aldı. Çizmeli kedi torbasını alıp ormana gitti. Torbaya havuç ve salata koydu, ağzını açık bırakıp kendisi ölü taklidi yaptı. Çok geçmeden meraklı bir tavşan torbaya girdi. Kedi hemen ayağa kalkıp torbanın ağzını bağladı ve tavşanı yakaladı. Sonra doğruca krallığa gitti ve krala dedi ki, Majestelerini, efendim Karabas Markizi size bu güzel tavşanı hediye ediyor. Kral hediyeyi beğendi ve kediye teşekkür etti. Ertesi gün kedi yine ormana gidip iki keklik yakaladı ve onları da krala götürdü. Bu da Karabas Markizi'nden dedi. Böylece aylar boyunca kedi krala hediyeler götürmeye devam etti. Her defasında efendisinin adını Karabas Markizi olarak tanıttı. Kral bu cömert markizi çok takdir etmeye başladı. Bir gün kedi, kralın güzel kızı prensesle birlikte nehir kenarında yürüyüşe çıkacağını öğrendi. Hemen efendisine koştu ve dedi ki, efendim, eğer benim sözümü dinlerseniz talihiniz değişecek. Gidin nehirde yıkanın ve geri kalanını bana bırakın. Genç adam kedisinin sözünü dinledi ve nehirde yıkanmaya gitti. Bu sırada kedi efendisinin kıyafetlerini sakladı. Tam o sırada kralın arabası yaklaştı. Kedi yüksek sesle bağırmaya başladı. İmdat! Efendim, Karabas Markizi boğuluyor. Hırsızlar bütün kıyafetlerini çaldılar. Kral kedisini tanıdı ve hemen adamlarına güzel kıyafetler getirmelerini emretti. Karabas Markizi bu kıyafetleri giyince çok yakışıklı göründü ve prenses ona aşık oldu. Kedi efendisinin önünde koşarak yolda karşılaştığı çiftçilere dedi ki, Kral geldiğinde size bu toprakların kime ait olduğunu sorarsa, Karabas Markizi'nindir deyin. Aksi takdirde hepinizi kıyarım. Çiftçiler korkudan kedinin dediğini yaptılar.
Kral geçerken tüm verimli toprakların Karabas Markizi'ne ait olduğunu öğrendi ve çok etkilendi. Bu arada kedi büyük bir şatonun sahibi olan dev büyücünün yanına gitti. Büyücü kediye, "Sen kimsin?" diye sordu. Kedi, "Ben sadece seni ziyarete geldim. Senin aslan gibi büyük hayvanlara dönüşebildiğini duydum ama inanmıyorum" dedi. Dev öfkeli bir aslan kesildi. Kedi, "Bu kolay. Peki fare gibi küçük bir hayvana dönüşebilir misin?" diye sordu. Dev hemen küçük bir fareye dönüştü ve kedi onu hemen yuttu. Kral şatoya geldiğinde çizmeli kedi kapıda karşıladı ve dedi ki, "Majestelerini, Karabas Markizi'nin şatosuna hoş geldiniz." İçeride hazırlanmış lezzetli bir ziyafet vardı. Kral bu muhteşem şatoyu görünce çok etkilendi ve kızını Karabas Markizi ile evlendirmeye karar verdi. Böylece akıllı kedinin planı sayesinde yoksul değirmenci oğlu zengin bir markiz oldu ve prensesle mutlu mesut yaşadılar.